Yahu her gün kullandığımız, hayatımızı kolaylaştıran şu ufacık şeylerin arkasında bambaşka bir dünya olabileceği aklınıza gelir miydi? İşte bugün o bitmiş, işe yaramaz sandığımız bir pilin aslında ne kadar şaşırtıcı ve bir o kadar da tehlikeli yolculuğunu konuşacağız. Hadi lafı hiç dolandırmayalım. Size direkt bir soru soracağım. Evde o ne ararsan var dediğimiz bir ıvır zıvır çekmecesi vardır ya. İşte oradaki en tehlikeli şey ne olabilir sizce? Aklınıza ne geliyor? Ucu sivri bir makas mı? Ya da belki unutulmuş eski bir ilaç mı? Aslında cevap muhtemelen hiç aklınıza gelmeyecek bir şey. O kenara atılmış, masum görünen, bitmiş bir pil. Evet evet yanlış duymadınız. O ufacık şey göründüğünden çok daha fazlasını, hatta ciddi bir tehlikeyi içinde barındırıyor. Şimdi ilk olarak gelin bu küçük güç kaynaklarının hayatımızda ne kadar yer kapladığına bir bakalım. Farkında bile değiliz belki ama aslında her an her yerdeler. Düşünsenize bir, televizyon kumandası, duvardaki saat, çocuğun en sevdiği oyuncak. Hatta şu an belki de elinizde tuttuğunuz telefon. Hepsinin içinde onlar var. Hayatımızın akışını bu sessiz sedasız çalışan minik şeyler sağlıyor. Çok tanıdık, çok sıradan ve zararsız görünüyorlar, değil mi? İşte işlerin rengi tam da bu noktada değişiyor. Gelin şimdi o masum görüntünün kabuğunu bir kaldıralım ve altında aslında neyin yattığına bakalım. Önce şu kavramı bir netleştirelim. Atık pil dediğimiz şey ne? Kısaca, enerjisi tükenmiş, belki dışı ezilmiş, hasar görmüş, yani artık işlevini yitirmiş herhangi bir pil. Asıl tehlike de işte bu atık olma durumunda başlıyor zaten. Şimdi şu listeye bir bakın. Çünkü bu gerçekten çok önemli. Bir atık pilin içi adeta tehlikeli bir kimyasal kokteyli gibi. Çinko, lityum, kadmiyum, kurşun say say bitmez. Bu ağır metallerin her biri tek başına bile hem bizim sağlığımız hem de bütün bir çevre için inanılmaz zehirli maddeler. Yani işi biten bir pilin önünde tam olarak iki seçenek var. Bir yol ayrımı gibi düşünün. Bir tarafta onu normal çöpe atmak var ki bu yolun sonu direkt çöp sahasına, zehre ve kirliliğe çıkıyor. Diğer taraftaysa doğru şekilde geri dönüşüme yollamak var. Bu da kaynakları korumak, yeniden kullanmak demek. Ve evet, bu seçim tamamen bize ait. Peki diyelim ki kötü senaryo gerçekleşti. O pili tuttuk, normal çöp kutusuna attık. Ne olur ki, değil mi? İşte şimdi o ne olur ki'nin cevabını, o zehirli yolculuğu adım adım izleyerek göreceğiz. Her şey bizim o basit, düşünmeden yaptığımız hareketle başlıyor. Pili çöpe atmak. O pil çöp sahasına gidince zamanla dışındaki metal kap çürüyor, paslanıyor ve içindeki o kimyasal kokteyl dışarı sızmaya başlıyor. Sızan zehir önce toprağa karışıyor, sonra da toprağın altına en değerli varlığımız olan yeraltı sularına ulaşıyor. Bu gerçekten de sessiz ama bir o kadar da yıkıcı bir zincirleme felaket.
Bakın, buradaki çizim aslında durumu çok net gösteriyor. O zehirli maddeler yüzeyden, yani taş küreden sızıp sızıp ta aşağılara, su küreye kadar iniyor. Yani bizim içtiğimiz sulara, nehirlerimize, göllerimize tehlike biz görmesek de yerin metrelerce altına işliyor. E, sonuç ne oluyor derseniz tablo ortada ve gerçekten de endişe verici. Toprak zehirleniyor, yıllarca ürün vermez hale geliyor. Sularımız içilmez oluyor, sudaki balıklar, bitkiler, hatta böcekler bile ölüyor. Bütün o hassas denge alt üst oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Hepsi küçücük tek bir pilden kaynaklanabiliyor. Ve bu zehirli zincirin en son halkası kim dersiniz? Tabii ki biz, insanlar. Toprağa suya karışan o zehir bir şekilde dönüp dolaşıp bize geliyor. Kanser riskinin artması, böbrek ve karaciğer hastalıkları, hafıza sorunları, nörolojik sıkıntılar. Liste uzayıp gidiyor ve hepsi de birbirinden ciddi sağlık problemleri. Tamam, buraya kadar tablo biraz karanlık görünüyor olabilir ama durun, hemen karamsarlığa kapılmayın. Peki ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. İşte şimdi hikayenin en önemli, en güçlü kısmına geliyoruz, çözüme. Çünkü evet, bu gidişatı değiştirebiliriz ve inanın çözüm bizim elimizde. Neyse ki bu konuda yalnız değiliz. Bu işi kendine dert edinmiş, çözüm için çalışan organizasyonlar var. Türkiye'de bu işin resmi sorumlusu Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği. Kısaca TAP olarak biliyoruz onları. Peki biz ne yapacağız? İşte en pratik bilgi burada. Biten pillerimizi kesinlikle evdeki çöpe atmıyoruz. Nereye mi? Okullarda, büyük marketlerde, eczanelerde, muhtarlıklarda, hatta havalimanlarında bile görebileceğiniz o özel atık pil kutularına. Aslında bu kutular sandığımızdan çok daha yaygın. Sadece biraz daha dikkatli bakmamız gerekiyor. Ha, bu arada çok ama çok önemli bir uyarı. Sakın ha, ben bunu yakarım ya da bahçeye gömerim, kaybolur gider gibi bir düşünceye kapılmayın. Bu, çözümü bırakın felaketi ikiye katlamak demek. Çünkü yaktığınızda o zehirli kimyasallar doğrudan havaya karışıyor, yani soluduğumuz nefese. Lütfen bunu aklınızdan bile geçirmeyin. Peki o toplama kutusuna attığınız pilin akıbeti ne oluyor? İşte hikayenin güzel kısmı burada başlıyor. O piller toplanıp tesislere götürülüyor. Orada kimyasal türlerine göre özenle ayrıştırılıyor. İçindeki çinko, nikel gibi değerli metaller ayrılıp yeniden kullanılmak üzere sanayiye geri kazandırılıyor. Geriye kalan o tehlikeli, zehirli kısımlarsa doğaya zarar vermeyecek şekilde güvenli yöntemlerle yok ediliyor. Yani sizin o küçücük bir hareketiniz işte böylesine harika bir döngüyü başlatıyor. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızdan sonra her şey gelip şu basit soruya dayanıyor. Elinizde küçücük bir pil var ve önünüzde kocaman bir seçim. Bu pil doğaya atılmış bir zehir mi olacak yoksa ekonomiye geri kazandırılmış bir kaynak mı? Bu sorunun cevabını verecek olan sizsiniz.